Bu sistem tamamen ücretsiz. Eğer siz de hisse senedi, kripto ve forex grubunda işlem yapıyorsanız muhakkak grafiğinizde böyle bir sistem olması gerekiyor. Sizlere bu sistemin nasıl kullanacağınızı anlatmadan önce sistemin nasıl çalıştığından bahsetmek istiyorum. Birden fazla kar seviyesi belirleyebilip ona göre işlemlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Break even denen harika bir strateji var bunun içerisinde ve tüm alarmlarda kullanımınıza açık. Burada görmüş olduğunuz gibi birden fazla kar seviyesi belirleyebilir, stop loss belirleyebilir. Anlık olarak bir işlemden ne kadar kar veyahut zarar ettiğinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Sadece bir paritede değil, birden fazla paritede harika kazançlar elde ettiğimiz bu sistemi sizler de bedava ve ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz. Yapmanız gereken tek şey YouTube kanalımızdaki bu videoya ulaşmak. Rolin Long internet sitemizdeki veyahut Rolin Long YouTube kanalımızdaki bu videoya sizler de rahatlıkla YouTube üzerinden erişebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında görmüş olduğunuz gibi indikatörün linkinin Telegram kanalımızda olduğunu söylüyorum. Ve Telegram kanalına geldiğinizde de linki bu şekilde rahatlıkla görüp sizler de açıp favorilere ekleyip TradingView grafiklerinizde kullanabiliyorsunuz. Bu eşsiz sistemi sizlere ücretsiz paylaştığım için sizler de bu güzel videoyu beğenip dostlarınıza göndermeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz içerikler isterseniz de eğer kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.